Kırık, çıkık, burkulmalar bu konumuzda. Kırık, vücudumuzda bulunan kemiklerin herhangi bir darbe sonucu e, kemik yapısının bozulmasına biz kısaca kırık diyoruz. Belirti ne olabilir? Günlük hayatta görmüşsünüzdür veya başınıza gelmiş olabilir. Kırık olunca ağrı olur, hareketlerde e, azalmalar olur, hassasiyet olur, sürtünme sesleri olabilir. Eğer parçalı bir kırıksa sürtünme sesi var, şişme olabilir, morarma, hareket edememe, kısalma, şekil bozukluğu gibi, yani kırık olan ayakla diğer ayağı mukayese ettiğinizde bir farklılık olduğunu göreceksiniz. Çeşit olarak basit kırıklar ve açık kırıklar şeklinde. Kırıklarda genel ilk yardım uygulamamız da olmalıdır. Kırık bölge bir sefer tespit edilmeden arkadaşlar hareket ettirmememiz gerekir. Eğer hareket ettirirsek daha fazla zararlara neden olabiliriz. Kırığın olduğu bölgedeki damarlara daha fazla zarar verebiliriz, sinirlere daha fazla zarar verebilir. Dolayısıyla eğer kırık olduğundan şüpheleniyorsak kesinlikle kırığı, kırığı tespit ettikten sonra hareket ettirmemiz veya sevk etmemiz gerekir. Kırık bölgeyi sabitleştiriyoruz ki çevre dokulara zarar vermesini önlüyoruz. Yaralı uygun pozisyonda sedye ile mutlaka hastaneye sevk edilmelidir. E, atel kırık bölgeyi hareketsiz hale getirmek için kullanılan nesnelerdir. Bunlar da düz e, işte tahta olabilir, mukavva olabilir, sert düz nesnelerdir. Köprücük kemiği kırıklarında ilk yardım arkadaşlar beş sekiz santimetre genişliğinde rulo sargı, rulo bir sargı ile omuz ve koltuk altlarından geçirilerek sırtı, sırta düğümlenir. Şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde köprücük kemiğinin daha fazla oynayarak e, çevre dokulara zarar vermesini veya daha fazla ağrı hissetmesini kişinin önlemiş oluruz. Yani omuz bölgesini böylelikle tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Kol kemiği kırıklarında mutlaka bir tespitimizi yaptıktan sonra şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar kolu askıya alıyoruz. Kolu askıya alıyoruz. Eğer bir askı malzememiz, üçgen sargı bezimiz vesaire yoksa o zaman e, ne yapabiliriz? E, pratik olarak gömleğimizi, gömleğimizi ters çevirip arkadaşlar bir çengelli iğnemiz de varsa bu çengelli iğneyle buradan tespit edersek bu şekilde ne yapmış oluruz? Kolumuzu askıya almış oluruz arkadaşlar. Şekilde de gördüğünüz gibi alttan üstten iki tane atel konarak kırığı tespit edip bu şekilde sevk etmiş oluyoruz.
Kaburga kemiği kırıklarında arkadaşlar e, gene üçgen sargı bezimiz varsa kaburga kemiklerini iki tane üçgen sargı beziyle e, tespit ettiğimiz takdirde e, kaburgaların e, batmasını, akciğerlere zarar vermesini önlemiş oluyoruz. Evet. Kaburga kemiği kırıklarında arkadaşlar kazazedeyi hastaneye sevk ederken yatar pozisyonda değil, oturur pozisyonda sevk ediyoruz. Bacak kemiği kırıklarında ilk yardım resimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar bir atelle, atelle iki atel, yani iki tarafına atel koyarak iç, içlerine de dolgu malzemesi konarak beş altı yerinden üçgen sargı bezleriyle tespit yapıldıktan sonra e, hastaneye sevk ediyoruz. Evet arkadaşlar, şekilde de gördüğünüz gibi e, bir e, bacak kırığında nasıl atelleme yapıldığını gayet güzel bir şekilde gösterilmiş. E, bu tür kırıklarda mutlaka sedye ile sevk etmek gerekir. Yatırarak sevk etmek gerekir. Çıkıklar arkadaşlar, çıkık eklemi yapan kemiklerden birinin eklem yüzeyinden ayrılmasına biz çıkık diyoruz. Eklemin yüzeyinden ayrılarak tekrar yerine gelmemesine biz kısaca çıkık diyoruz. E, oynar eklemlerde meydana gelir. Çıkıklar genelde e, oynar eklemlerde meydana gelir. E, ani ve sert hareketler sonucu çıkıklar oluşur. Genelde e, işte ayağın boşluğa gelmesi veya herhangi bir darbe görmesi sonucu. Belirtileri kırıkta da olduğu gibi şişme ve morarma gene çıkıkta da ola, olur. Şiddetli ağrı ve hareket edememe olur. Şekil bozukluğu olur. İlk yardım çıkık bölge sabitlendikten sonra e, sağlık kuruluşuna gönderiyoruz. Burkulmalar eklemi yapan dokularda zedelenme olması. Yani bu genelde e, futbolcularda olur. Darbe sonucu, darbe sonucu ve e, hemen müdahale eden kişiler ne yapıyorlar? Bir soğuk uygulama yapıyorlar ve gene ona oynar eklemlerde meydana gelir burkulmalar. Belirti olarak çıkıklarda olduğu gibi şişme, morarma, ağrı, şekil bozukluğu, e, hareket edeme gibi belirtiler olur. İlk yardım olarak eklem mutlaka atel veya sargı beziyle, elastik sargı bezleriyle sabitlenmeli. Burkulan eklemin bulunduğu organ istirahate alınmalı. Yani bu bir e, kol veya bacaksa yukarıya kaldırılarak istirahate alınmalı. Şişmeyi ve kanamayı önlemek için on iki saat, ilk on iki saat soğuk uygulama yapılır. İyileşme döneminde ise sıcak uygulama yapılır ve hasta yaralı e, şok pozisyonuna alınır.